Merhaba arkadaşlar. Dersimiz Almanca, Deutsch. Bugünkü dersimizde Almanca kendimizi tanıtma kalıplarını öğreneceğiz. Ich spreche Deutsch. Ben Almanca konuşuyorum diyerek dersimize başlıyoruz. Wie heißt du? Adın ne? Cevap verirken ich heiße ve adımızı söylüyoruz. Woher kommst du? Nerelisin ya da nereden geliyorsun sorusuna ich komme aus'la başlayıp hangi ülkeden geliyorsak onu söylüyoruz. Wo wohnst du? Nerede oturuyorsun? Cevap verirken ich wohne in diyoruz ve nerede oturduğumuzu söylüyoruz. Wie alt bist du? Kaç yaşındasın? Cevap verirken ich bin diyor, yaşımızı söylüyor, sonrasında Jahre alt diyoruz. Şimdi kalıplarımızı daha ayrıntılı olarak öğrenmeye devam edelim. Almanca'da bu soru kalıplarımızı sorarken kibarca soru kalıbımız ve senli şekilde soru kalıplarımız var. Evet, kibarca adın ne diye sorarken wie heißen Sie diyoruz. Senin adın ne diye sorarken wie heißt du diyoruz. İkisinde de cevap verirken benle başlıyoruz. Yani ich. Ich heiße diyoruz ve adımızı söylüyoruz. Ich heiße Ahmet. Diğer bir şekilde söyleme şeklimizde mein Name ist Ahmet diyebiliriz. Soyadımızı söylerken mein Nachname ist diye başlıyoruz ve soyadımızı söylüyoruz. Mein Nachname ist. Ben Türk'üm derken ich bin Türke. Almanım derken ich bin Deutscher diyoruz. Nereli olduğumuzu sorarken ya da nereden geldiğimizi sorarken yine kibarca soru şeklimiz woher kommen Sie? Woher kommen Sie? Sen nerelisin diye sorarken woher kommst du? Woher kommst du? İkisinde de yine ich'le cevap veriyoruz. Yani benle. Ich komme aus der Türkei. Ben Türkiye'den geliyorum. Ya da ben Türkiye'liyim. Ich komme aus Deutschland. Ben Almanya'dan geliyorum.
Nerede ikamet ediyorsun sorusunda Wo wohnen Sie? Siz nerede oturuyorsunuz? Wo wohnen Sie? Sen diye sorarken Wo wohnst du? Sen nerede oturuyorsun? Ya da sen nerede ikamet ediyorsun? Cevap verirken Ich wohne in diyor ve hangi şehirde oturuyorsak onu söylüyoruz. Ich wohne in Ankara, ich wohne in Adana gibi. Yaş sorma kalıbımız Wie alt sind Sie? Siz kaç yaşındasınız? Wie alt sind Sie? Senli sorarken de sorumuzu Wie alt bist du? Wie alt bist du diyoruz. Cevap verirken Ich bin yaşımızı söylüyoruz. Sonra Jahre alt diyoruz. Ich bin 10 Jahre alt. Ben 10 yaşındayım. Ich bin 9 Jahre alt. Ben 9 yaşındayım şeklinde. Meslek sorarken, mesleğiniz nedir derken Was ist Ihr Beruf? Ya da diğer bir sorma kalıbımız Was sind Sie von Beruf? Cevaplarken Ich bin ne başlıyoruz. Sonra mesleğimiz neyse onu söylüyoruz. Ich bin Arzt, ich bin Student ya da Ich bin Lehrerin gibi. Babamızın mesleğini sorarken ya da karşıdakine babanın mesleğini sorarken Was ist dein Vater von Beruf? Senin babanın mesleği nedir? Cevap verirken Mein Vater ist Rentner. Babamızın mesleği neyse onu söylüyoruz. Burada babam emekli demiş. Was ist deine Mutter von Beruf? Annenin mesleği nedir? Meine Mutter ist Hausfrau. Annem ev hanımıdır. Evet çocuklar, yaş sorarken sayılarımızı söylemiştik bir iki tane ama 12'ye kadar tekrar hatırlayalım sayılarımızı. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10, 11, 11, 12, 12. Daha sonraki derslerimizde sayılarımızı ayrıntılı şekilde öğreneceğiz. Bugünkü dersimizi burada bitiriyoruz.